Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de FIFA Mobile oynuyoruz. Ve bugün 105'lik birini çıkaracağız. Kapatmam gerekiyor, annem konuşuyor. Evet arkadaşlar, şimdi 105'lik bir TOTS oyuncusu alıyoruz. Bakalım kim gelecek. Bence kötü biri gelecek. Aa, Godwin daha. Ya Godwin ne diyor ya? Evet. Godwin ne ya? Neyse. Neyse, hemen kahramanlar serüvenine geçelim buradan. Nabago mago mago ne ma bir stream şöyle açayım. Evet arkadaşlar. Kapıyı kapattım. Maça giriyoruz. Bakalım maçta ne olacak. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Evet, şu anda gidiyoruz. Hadi alalım topu şu Richkin'dan. Richkin ama. Yeter ama ya. Ya bu ne ya? Alzheimer'ına. Aa! Düşürdü. Bana ne? Bana ne? Evet, al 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 al, gol gol gol. O nasıl bir gol be? Bum. KL çıkartma mı? Hayır. KL'yi sakın çıkartma. Hayır. <laughs> Kaleciye bak. Di. Neyse, antrenman geliyor. Devam. Devam. And I gonna boogie oh, in this way forever. It'll do it all. There's so we not alone whatever. In the gonna boogie. Evet, başa santra. Boom. Evet, Ronaldo'dan ala geçti. Gerhard'dan güzel bir pas. Alzheimer. Hakan Çalhanoğlu takımdan çıktı bu arada. Al işte. Dırırıt. Hayır. Nasıl hayır? Kaleciyi sakın çıkartmayalım. Bir daha öyle bir hata yapmak istemiyorum. Ricardo orada Tinatle. Yine Ricardo ama ben Ricardo'ya attım. Ya ben Ricardo'ya attım. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi oyunu hiç sevmedim ya. Bugün niye oyun böyle? Hatalı hatalı. Ne oluyor? Ya nasıl? Ben onu atmadım. Bana ne? Bana ne ya? Lan onu atmadım ki. Al lan. Hadi al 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 al. Al, yapma bunu ya. Ya bu ne ama ya? Magure aldı. Magure Bellarabi. Icardi orta. Cristiano Ronaldo gidiyor. Al al please. Please. Ya! Ya! Allah'ım sen bana sabır ver. Yeter ama yeter ama yeter ya. Ya nasıl? Ronaldo çak şuna gol oğlum. Allah'ım. Magure. Sir, sir, sir. Neyse arkadaşlar ben bir gol atayım geliyorum. Sonunda be. Oh be. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Baksana. Güzel atmışım ha baksana. Bam Cristiano. Neyse devam ediyoruz. Kaleciyi çıkartmayacağım tabii ki de. Yoksa gider, çok kötü olur. Şimdi ay şuradan vur oğlum. Ama vur oğlum. Ama vur. Ama vur. Ama pas. Ama pas. Ama. Ama. Ama.
Neyse arkadaşlar, maalesef yani yapabileceğim bir şey yok abi bu yana ya. Vay! Bitirme şu maçı gerizekalı ya. Arkadaşlar ben bu maçı kazanıp geleceğim artık. Evet, bitti. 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 Ama bu basitti ya. Bu basitti. Hazır mısınız? Allahu Ekber. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu tam bir şey ya. Ne? Bu. Neyse. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim unutmazsınız. Ve diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.